Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem size odamı tanıtacağım hem de yukarıda 24 saat boyu vakit geçireceğim. Odamı tanıtmaktan başlıyorum. İlk önce şuradan başlayalım. Arkadaşlar burası benim raflarım. Burada peluşlar, kutu oyunlar vesaire vesaire var. Burada gece lambalarım ve birkaç tane daha peluş. Burası benim yatağım. Burası da koltuğum. Oturmak istediğimde buraya gelip oturabiliyorum. Burası da benim çalışma masam arkadaşlar. Burada dersimi yapıyorum. Ve geldik buraya. Burası da benim kaydırağım. Öyle isterseniz göstereyim. Çok hızlı kayıyor arkadaşlar. O yüzden yavaşlatmak için bir şeyler yaptık. Gerçekten çok güzel. Burası benim gardırobum. Gardırobumun içinde kıyafetlerim var tabii ki. Burası da bakım yerim, yani makyaj yerim. Arkadaşlar, şimdi eğer 24 saati bilmeyenler varsa diye 24 saati anlatıyorum. Arkadaşlar 24 saat sadece yukarıda geçireceğiz. 5 tane bir şey isteme hakkımız, 5 kere de tuvalete gitme hakkımız olacak. Biz de 5 dakikada yukarıda kullanacağımız malzemeleri toplayıp yukarıya çıkmaya başlayacağız. Hem size yukarıyı göstereceğim. Ama arkadaşlar yukarıda birkaç tane oyuncağım var. Onları kullanmak yasak olacak. Hadi geçelim. Arkadaşlar bu iki çantanın içine dolduracağız. Ama ilk önce yatağın üzerine koyacağım. Ben bunun listesini yapmıştım. Burada duracak. Ve buradaki listeden bakıp bunları yapacağım. Şimdi süremizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, süremizi kurduk. Ben hazırlanıyorum. Tam 5 dakika kurduk. Ve anneciğim 3, 2, 1, başlat. Önce birer Tabii ki. Şöyle yiyecek bir şeyler aldım. Şimdi su, su, su. Suyumuzu unuttuk. Su, kıyafet. Kitap. Lego. Legolarım da burada olması lazım. Ama ben şimdilik şuradan hemen alıyorum Legolarımı. Evet. Bu Legolar yeterli. Ufakta. Toka. Hangi tokadan alacağım? Evet. İşte. Boya kalemi. Evet arkadaşlar, boya kalemini de aldım. Çok az vaktim kaldı. Bir tane yastık alacağım. Son 2 dakika. Örtü. Şu altındaki örtüyü alacağım. Evet, oyuncak. Ay, nerede olabilir? Tek başıma oynanabilecekler.
Bir tane silgi ve kalem tıraş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu kadar aldım, yeterli bence. Şimdi bunları çantalarımıza dolduracağız. Süremizde ne kadar kalmış? 48 saniye. Durduralım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları çantamıza koyacağız. Evet, bakalım. Tabii ki bu olmazsa olmaz. Bunu da koyacağız. Bunu da koyalım hemen. Koyduk. Kapatalım. Hoppalak. Bir peluş. Ve bu çantamız doldu. Kapatalım. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Koyalım. Şuradan da kapattık mı? Şuralarını kaldıralım. Kapattık. Tamamdır. Sıradaki çantamızı doldurmaya geçelim. Evet. Tam güzel bir şekilde koyuyoruz. Koyuyoruz. Koyduk. Bunu da alalım. Ve bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yukarıya geçelim. Evet arkadaşlar, son malzemelerimizi de yukarı çıkarıyoruz. Ve arkadaşlar yukarıyı siz ilk defa göreceksiniz. Böyle bir yer ama ben bu eşyaların hiçbirini kullanamıyorum. Çünkü o zaman bir anlamı olmazdı. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Birazdan bazı şeylerle oynayacağız. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, biz birazını merdivenin başlangıcına koyduk ve şimdi ilk olarak bunları koymamız lazım. Evet arkadaşlar, başladık ilk 24 saatimize. Yani biz istedik. Bunları şöyle küçük bir şekilde serelim. Arkadaşlar, bunlarla oynamayı çok isterdim. Şöyle çok güzel bir şekilde sermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yatağımızı kurduk. Şimdi benim biraz canım sıkıldı. O yüzden bu legolarımla oynamak istiyorum. Wow. Arkadaşlar, sizce ne yapalım? Bence küçük bir alan yapabiliriz. Evet arkadaşlar, ben böyle bir kum havuzu yapmayı tercih ettim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz böyle şeylerden. Yaratıcı olmak bence çok eğlenceli. Evet arkadaşlar. Şimdi çantamdan bir şeyler alacağım. Ne alacağım? Sürpriz. Evet arkadaşlar, aldık. Mor çantamızı aldık. Doğru tahmin edenleri yoruma bekliyorum. Tahmin etmeyenleri de yoruma bekliyorum. Her şeyi yoruma bekliyorum arkadaşlar. Ve biraz bir şeyler yazacağız. Şöyle arkadaşlar, çok güzel bir defterim var. Ama bunu ben daha çok garip şeyler için kullandığım için başka bir defter alacağım. İngilizce. Bu benim serbest İngilizce dersim. Bunu rastgele rastgele kullanıyorum ama gerçek İngilizce defterimi almadım. Şuradan kalemliğimizi de çıkartalım.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne yazacağız. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ben bugün böyle şeyler yapmışım. Neler yapmışım? Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha. Zoo animal. Zoo. Zoo ama zoo. Evet arkadaşlar, burada birkaç şeyimiz var. Ben siyah kalemimi alacağım. Ve bakalım neler yazacağız. Evet arkadaşlar, hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Zoo animal. Hayvanat bahçesi. <laughs> Arkadaşlar, ben burasını bugün boyadım. Ve belki bunları da boyayabiliriz. Zoo animal. Bir tane zoo animal düşünmem lazım. Evet. Sizce ne düşündüm? Sizce ne almıştım? Evet, bakalım. Monkey. Zoo animal monkey. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz bunlardan boyanalım. Değil mi? Evet arkadaşlar. Çizeceğimiz şey Mario. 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 Arkadaşlar, çizeceğimiz Mario bu. Evet, kare. Çünkü Lego. Lego Mario. Evet arkadaşlar. Buraya çizelim. Ben 3 boyutlu da çizebilirdim ama şimdi 3 boyutlu çizmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, çizdim. Bakalım, size doğru çevireyim hatta. Bu ve bu. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsak acaba? Siz tahmin edin. Acaba tahminleriniz doğru çıkacak mı? Hadi bakalım. Sizce ben ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Sizce ne aldım? Son bir kere daha tahminlerinizi söyleyin. Efendim? Evet, doğru bilmişsiniz. Tabii ki bir peluş, bir tane de memory. Memory de aldım çünkü. Çok güzel bir memory. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar. Anne, bana Antep fıstığı getirir misin? Arkadaşlar, bir tane hakkımı kullandım. Hadi.
Geldi Antep fıstığımız. Arkadaşlar ben Memory'nin birazını kurdum. Ama birazını kurdum. Neden öyle yaptığımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar başlayalım. Bu çıktı. Acaba bunun eşini bulabilecek miyim? Bulamadım. Yerlerini unutmamam lazım. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi de Mickey Mouse çıktı. Acaba bunun eşini bulabilir miyim? Aa, bulamadım. Maalesef bulunamadı. Şimdi buna bakıyoruz. Aa, bu mini. Altındaki, aa arkadaşlar bunu bir yerde görmüştük. Kapatalım. Şimdi bunu açıyorum. Ve bunu hatırlıyordum. Bunu açıyorum. Bildik. Şimdi sıradaki kartımız acaba ne olacak? Evet arkadaşlar, bunu bulduk. Aa, bulamadık arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Bunu da aldık. Aa, aynısı. Fıstığımızı yiyoruz tabi arkadaşlar Memory oynarken. Bakın istemedik yani. Arkadaşlar son 4 kart. Bakalım. Öyle bir kart. Bakalım. Duramadım arkadaşlar. Şimdi bununla bunu denesek. Arkadaşlar hızla tutturamıyorum. Şimdi bu ikisi. Evet. Geriye kalanlar da bunlar. Evet arkadaşlar. Memory oyunumuzu oynadık. Şimdi biraz Antep fıstığı yiyelim. Evet arkadaşlar artık akşam oluyor. Işıklarımızı yaktık. Evet arkadaşlar bir hakkımızı daha kullanıp yemek isteyeceğiz. Anneciğim bana mantı getirir misin? Arkadaşlar mantımızı bitirdik. Şimdi gece olmaya yaklaşıyor. 24 saatimiz bitmek üzere. Ve acaba geceliğin ne yapacağız? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar saat 8 oldu. Yarın da dersim olduğu için uyumamız lazım. Ve arkadaşlar ben gece lambamı yakacağım. Yatağıma geçeceğim ve uykuya dalacağım. Hadi bakalım. Yatağıma geçelim. Bakın arkadaşlar bu da benim ışıklı bir yastığım. Çok güzel.
Arkadaşlar gece lambası modunu açtık ışığın. Görüşürüz yarın sabah. Arkadaşlar sabah oldu ve 24 saatimizin bitmesine inanılmaz az kaldı. Arkadaşlar sabah uyandım ve şimdi ışığımızı kapatalım. Açık kalmış. Arkadaşlar sizce sabah kahvaltısında ne yiyeceğiz? Görelim. Arkadaşlar bütün haklarımı tuvalet ve öbür şeyler için, herhangi şey gibi bir şeyler için harcadığım için kahvaltıda bonibon ve su içmek ve yemek zorunda kalacağım. Çünkü çantama su ve bonibon koymuştum. Sadece bunları yiyeceğim. Ya keşke başka bir şeyler de koysaydım, değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, şu anda tam olarak 24 saatin bitmesine 20 saniye kaldı. Hadi geriye sayalım. 19, 18, 17, 16, 15, 5, 4, 3, 2, 1. 24 saat bitti arkadaşlar. Hadi inelim aşağıya. Çok çok. Evet arkadaşlar inelim. Canım, canım, canım. Yerler, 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 sizi seviyorum. Allah seni seviyorum. Arkadaşlar ben delirdim. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz beğene basmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olup videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı ve mutlu kalın.